Arkadaşlar, Dead Tigger'ın birinci bölümüyle karşınızdayım. Bu yeni seri olacak. Umarım beğenirsiniz. Başlıyoruz. Başladık. <laughs> Allahu Ekber. Dead Tigger'ı hepiniz biliyorsunuzdur. Bilmeyenler varsa anlatayım. Bir adam var. <laughs> İşte tek amacı zaten oyunun önünüze gelen zombileri böyle patır kütür indirmek. Yani indirin şöyle patır kütür. Bu arada Play Store'dan, Google Play Store'dan ücretsiz indirebilirsiniz bu oyunu. Öyle güzellik de var. Bitti birinci bölüm. <laughs> Çok kolaydı. Mission. Arkadaşlar kötü İngilizcem. Bunu söyleyeyim. Belki iyidir de okumam kötü olabilir. Evet, close hadi. Ok, okey. Shop by bull. 400 lira çüş. Ben o parayı nereden çıkarttım ben o parayı? Tamam. Ok. Nereden çıkarttım ben? Nereden çıkarttım daha doğrusu? Evet. Ekip ne? Tamam. Bek biliyorsun. Ha. Lan. Hadi yükle. Deli oldu. Deli. Evet. Hayır. Ödüm koptu be. Gerçi o kadar da kopmadı. Ödüm kopmadı. Heh. Oh yes. Mermim biterse ne yapacağım? Oha, hiç düşünmemiştim. Of, neyse ya, bitmez. Of of. Gelin lan. Nişan alacağım hatta. Ay, nişan alarak çok kötü. Ay, yanlışlıkla aldım. 26 lira. 26 lira oldu. 26'da saniye kaldı. Hadi. Hadi hadi hadi. Lan ne oldu? Ha. Lan gelmeyin lütfen. Lan. Headshot. Ah. 26 lira. 0 saniye. Evet arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar bu bekleme anları çok kötü ya. Close close. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Okay. Okay. Bu ne lan? Ha, boş ver, boş ver.
Bye. Buna 50 tane şey. İşte. Aha tamam. Tamamdır. 2 tane silahımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi. Hadi. Oh yes. Equip dedim mi? Aldım mı ben o silahı? Ha, equip deme. Ne? Ya silah çok şekil ya. Aynen. Hadi bakalım. Headshot. Aa, olmadı lan. Headshot yemiyor bunlar. Aa, yedi bu. Bu headshot yedi. <gasps> Lan sen nerelerden çıkıyorsun lan? Allah Allah. <gasps> Hayır hayır, arkadan önden, arkadan önden saldırıyorlar. Diğer silah. Ya normalde iki tane olmuyor muydu bir şey alınca? Bir taramalı bir de aldığın şey oluyordu. Eskiden öyleydi. Belki de ben yapmam lazımdı ya, aynen. Of, bir gidin be. Bir gidin. Git git. Hayır. Hayır ya, ilerlemeyeceğim. Ya da ilerleyeceğim. Ne olur. Ne olacak, ben dünyayı kurtaracağım. <laughs> Dünyadaki herkes zombiye dönmüş herhalde ki. Herhalde değil, herhalde değil. Evet. Dönmüş yani. 26 lira. Hayır. Oradan da mı geliyorsunuz ya? Hayır ya, hayır ya. Arkadan kesin şimdi gelecekler. Hızlı olmam lazım. Koş. Lan koşacaktın. Koş dedik. Aha sıkıştırdılar. Vallahi sıkıştırdılar ha. Şuraya bir tane koy ya. Hayır, hayır. Yemin ediyorum gebertirim sizi ya. Hayır, hayır. Hayır. Korusana. Ben arkasında duracağım şunu. Öyle sıkacağım. Da şuraya kim bak? Oraya ben bakıyorum. Tamam mı? Bu ne lan? Lan ben bunu geri alamıyorum. Keşke alabilseydim be. Hayır. Ödümü kopardın ama. Bana sıkıyor resmen. Geberin lan. Ona saldırmayın. Aha para. 26 lira. Çok gelmiyor. Hep 26. 6 geliyor. 26 şart tane. Of, bir mermi lazım bana. Lan bu ne? Lan, ha, tamam. Of, ben şuraya nişan aldım. Sen gelince haber ver. Of of. Lan buraya gelmiyorlar. Lan lan. Ah, Lan. Niye sıkamıyor? Lan sıktım. Lan dur. Lan diye şuradan yardır. Lan yardırdık. Yardırdık buradan. Lan hadi. Gelecekler. Belki de gelmeyecek. Gun shop mı? Aha. Kapı açılma ya. Of ya. Hı, tamam. Mission success. Success. Ne yapacaksın söyle. Evet. Evet. Close. Level up. Oh yes. Bir tane daha bölüm öldürüp. Ay öldürüp dedim. Bir tane daha bölüm oynayalım. Sonra o 1300. Spin hadi. Ya of, karpuz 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 gelseydi keşke ya gene. Öf, Allah'ım lütfen ya. Hayır, hayır olmadı ya. Of, olmadı ya. Of ya of. Neyse. Allahu Ekber. Of ya, bir dakika şimdi. Of of. Hayır. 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 Hayır olmaz. Bu olur bak. Bunu oynayalım. Aynen. Aynen. Equip şunu alalım. Aynen. Tamam. Şimdi oldu. Upgrade. Oh yes. 3000 ama. Şunu upgrade edeyim. Olmuyor mu? Da. Buy more. Tamam mı? Ay dur. <laughs> Yanlış yaptık. Bu. İki tane. Tamamdır. Tamamdır bebeğim. Tamamdır bebeğim. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Tam videonun ortasında. Ya da sonlarına doğru diyeyim. Çünkü birazdan video bitecek. Görüşürüz. İnşallah o kadar çabuk değil ama. Hayır. Ödüm koptu. Bu sefer gerçekten de ödüm koptu yani ya. Niye oradan geliyorsunuz siz? Of ya. Of. Ödüm koptu ya. Bir çıkın ya. Çık git. Çık git. Hayır. İmdat, yardım edin. İmdat. İmdat. Koy bir tane şuraya lan. Dur. Sık onları, sık sık, aynen, çok iyisin sen. Sen en iyisin. <laughs> Şu an yardırıyorum sadece. Doğru yolda mıyım acaba? O da var. Lan hadi. Hadi. Şuraya da ne olur ne olmaz koyayım. Ya da koymayayım, aynen. Koymaya gerek yok çünkü. Hayır, geldiler geldiler. Haritada gözüküyor. Hala. Gözüküyor haritada. Hayır. Hayır.
Hayır. Hayır. Bunu kuzenim için yapacağım. Kuzenim için. Kuzenim için. Kuzenim. Hayır. Hayır. Hasta vista baby. Kuzenim için. Kuzenim için. Hayır. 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 Kuzenim için kurtulmalıyım. Ah, tamam. Gitti. G, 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 G. Hepsi G, G, tamam. G, G. He. Tamamdır. Tamamdır bebeğim. Ne haber ya silah? Ha silah sana vurmuşlar. Hem de bayağı bir. Neyse. Lan sık sık aynen sen çok iyisin silah. Lan hayır. Tabanca kaldı sadece. Sadece ve sadece tabanca kaldı. Hayır. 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 Kuzenim için, kuzenim için, kuzenim için, kuzenim için ya. Ah. GG tamam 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 tamam. Headshot. <laughs> Oh, mission success. Success. Olmuyor, olmuyor. Hiç söyleyemiyorum. Neyse. Arkadaşlar bir şu an niye dönsün anlatsın bir şeyler işte. O zaman tamam arenaya girelim bir kez de. Bir kez daha oynayalım. Şaka yaptım. Evet arkadaşlar bugün benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.